M S hastalarında egzersiz çok önemli. Çünkü hastalarımızda özellikle yorgunluk yakınmasını çok fazla görüyoruz. Tabii bazı hastalarımızda güçsüzlükler e, ağır basabiliyor. E, bu nedenle egzersiz yapmak gerekiyor kas kuvvetinin yerinde olması için. E, ayrıca yorgunlukla baş edebilmek için de egzersiz çok önemli. E, vücut ısılarının artmaması gerekiyor M S hastalarında. Çünkü vücut ısısı arttığı zaman yakınmalar daha fazla hissediliyor. Özellikle duysal semptomlar daha fazla hissediliyor. O nedenle en çok önerdiğimiz egzersiz, spor aktivitesi yüzme. E, haftada üç kez en azından yirmi dakika, yarım saat civarında yüzmeyi öneriyoruz. Çünkü tüm kas aktivitesi, e, tüm kaslar aktif hale geliyor. Vücut ısısı artmıyor. Bununla birlikte pilates olabilir, yoga olabilir. Hiçbir şey yoksa ev içi egzersizlerin yapılması e, kas gücünü e, arttırmak için çok önemli. İşte yarım litrelik bir su şişesini alıp açma kapama egzersizi yapabilirsiniz. Bir pilates e, lastiğini germe egzersizleri yapabilirsiniz. E, bunları e, günlük rutininiz içerisine koymanız gerekiyor.